Çok ciddi sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki altın yükseliyor, gümüş yükseliyor. Nerede sıkıntı? Her gün rekor geliyor. Evet, zaten sıkıntı da. Bu tarafta bununla ilgili ne demek istediğimi az sonra anlatacağım. Fakat borsa tarafında her zaman söylemiş olduğum içerideki gelişmelerin borsa üzerinde çok fazla etkili olduğuydu. Evet, bu sabah biliyorsunuz Ankara'ya özellikle Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile ilgili gözaltı kararlarıyla uyandık ve bunun da tabii ki borsa üzerinde sonuçları oldu. Dünyadaki riskler, jeopolitik tarafta, tarifeler tarafında, ülkelerin ekonomik olarak sıkıntıları anlamında bir değişiklik yok. Aynen her şey bir gün öncesinde kaldığı gibi devam ediyor. Ama tabii ki bizim için, yani ülkemizde yatırım yapanların, özellikle de kanalımızın düzenli izleyicileri olan altın ve gümüş yatırımcılarının ve yeni buraya yatırım yapmak isteyenlerin çok dikkat etmesi gereken günlerden geçiyoruz. Videonun başında da söylediğim gibi. İsterseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Daha öncesinde vermiş olduğunuz desteklerden dolayı gerçekten hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızla destek oluyorsunuz. Lütfen devamını sizden bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hızlıca borsa tarafından başlayalım. Daha sonrasında altın, gümüş ve diğer haber başlıklarıyla devam edelim. Şu an için %1.27 düşüşle 11.322 puanda BIST 100 endeksi. Tabii ki bugün Ankara'dan gelen haberle borsa tarafında satışların olduğunu gördük. Hatta olumlu gelişmelerin gölgesinde kaldı diyebiliriz. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Trump'la da bir görüşme yapacak. Bununla ilgili olumlu gelişmeler vardı. Borsada işte yükselişleri görmüştük. Fakat bugün bu haberle dünkü güzel haberler nötrlendi arkadaşlar. Ve sizin de gördüğünüz gibi %1.26 bir geri çekilme var. Bu ne kadar devam edebilir? İşte her zaman aslında normalde daha fazla tepki veren bir borsa vardı. Artık borsa tarafında da bir nevi alışkanlık gelişti arkadaşlar. Bu tür olaylara tepkiler daha az olmaya başladı. Yarın öbür gün muhtemelen toparlayacaktır. Tabii ki bu toparlayacaktır derken acaba bu soruşturmalar Mansur Yavaş'a kadar ilerler mi korkusu da yok değil. Bu açıdan tedbirli davranmakta fayda var. Her zaman söylediğim gibi önünüze vade koyarsanız borsada yatırım yapmak mantıklı. Bugünden yarına, bir ay sonrasına, 2 ay sonrasına bir plan yapıyorsanız bu sizin için sıkıntı olur. Her zaman söylüyorum, önünüze vade koyarsanız borsada fırsatlar var. Hatta bu düşüşler bile orta ve uzun vadeli bir yatırımcı iseniz sizin için fırsat olarak karşınıza çıkacaktır. Evet, bunu da söyledikten sonra ons altın tarafıyla başlayalım ve yeni yatırımcıların ya da her zaman yatırım yapanların yapabileceği bir hatadan bahsetmek istiyorum size. Bu da Doğrudan insan psikolojisiyle ilgili. Bakın 3777 dolar, %0.74 bir yükseliş var. Gün içerisinde 3791 dolara kadar yükseldiğini görüyoruz. Oradan bir miktar geri çekilme olmuş. Şimdi aslında niçin söylüyorum işin psikolojik tarafı önemli diye? Biliyorsunuz FOMO etkisi diye bir şey var. Acaba bir şeyleri kaçırıyor muyum? Daha da yükselecek mi? Altın bir hafta içerisinde 4000 dolar olacak mı? 4500 dolar olacak mı? Kısa vadede hemen ben de kaçırmadan her gün yükseliyor. Baksana bugün de yükseldi, ben de alayım kaygısı. İşte tam bu FOMO etkisinin açıklaması arkadaşlar. Bu çok tehlikeli bir yatırımcı için. Çünkü ne demiştim arkadaşlar ben? 3700 dolar ile 3750 dolar arasında ons altın tarafında bir düzeltme, bir kar satışı gelebilir. Bu da çok normaldir. Çok kuvvetli destek var. 3500 dolara kadar da geri çekilirse sakın şaşırmayın, panik yapmayın, alım yapın diye söylemiştim. Şu anda yükseldiği halde hala bu düşüncemi değiştirmiyorum arkadaşlar. Yani bir düzeltme gelebilir. Bu sizi şaşırtmasın. Buralara alınır. Bu da bir fırsattır. Bundan sonra yükseliş devam edecek diyemiyorum arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Dikkat ederseniz de şu anda zirve seviyesinden bir miktar geri çekilme olduğunu da görüyoruz. Hatta bugün gelen veriyi söyleyeyim ben size. PMI'da hem üretim PMI'ında hem hizmet PMI'ında beklenenin altında geldiğini gördük. Bu iyi bir şey değil tabii. Ama 50'nin üzerinde olduğu için bakın şöyle söyleyeyim hatta Bileşik PMI Eylül'de 1 puan düşüşle 53,6 olmuş. Endeksin 50 üzerinde değer alması sektörde büyümeye işaret ediyor. İmalat PMI endeksi 52'ye, hizmet PMI endeksi 54,5'ten 53,9'a gerilemiş. Yani büyüme bölgesinde 50'nin üzerinde ama beklentinin altında kalmış. Bu da az da olsa bir sıkıntıya işaret ediyor. İşte bunlar da bir miktar altın tarafında yatay, hatta yatayın altına çekti bu veriyle birlikte hem de aşırı yükselmenin etkisiyle. Bir de bu hafta içerisinde Fed yetkililerinin konuşması var. Bu akşam Powell konuşacak 19.30'da. Bu da çok önemli olacak. Powell ne diyecek? Acaba işte hem Jackson Hole'da konuşmuştu biliyorsunuz, hem de en son 25 baz puan faiz indiriminden sonra konuşmuştu. Hep istihdam tarafına dikkat çekmişti. Bakalım bu akşam neler söyleyecek. 19.30 çok önemli. Çok ani bir değişiklik olursa kısa bir video bu konuda da yapabiliriz. Bunu da takip ediyor olacağız. İşte bu gelen veriler, Fed yetkililerinin konuşması çok fazla etkilemese de Powell'ın bu akşam 19.30'daki konuşması altın tarafında eğer ki çok şahin açıklamalar yaparsa geri çekilmeleri tetikleyebilir. Bunu da fırsat bilen büyük yatırımcılar, hani balina diye tabir ettiğimiz yatırımcılar da satışa geçip bir kar realizasyonu yapabilirler. Çünkü tehlikeli sulardayız şu anda. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Alım için Yani ben alacağım 3 sene zaten satmıyorum, ben her seviyeden alıyorum diyen için bir şey yok. Ama kısa vadeli yatırımcı için bu seviyeler çok fazla önerilecek seviyeler değil. Tabii ki 3800 dolarda gelecek, 3900-4000 dolarda gelecek ama bir düzeltme ihtimalinin oldukça fazla olduğunu göz önünde bulundurun. Altınınızı da sakın satmayın. Düzeltme gelecek, satayım, alırım mantığıyla hareket ederseniz zarar edersiniz. Kimsenin bir saat sonra ne olacağını bildiği günlerde değiliz arkadaşlar. Bakarsınız hiç düzeltme yapmadan kopup gider. Ne oldu? Sattığınızda kalırsınız, geriye de alamazsınız. Bunu da söylemiş olayım. Gram altın tarafına geldiğimizde 5024 TL olduğunu görüyoruz. Aynı ons altında olduğu gibi ons altına bağlı olarak hareket eden bir gram altın var. İşte görüyorsunuz, saatten baktığımızda son saatte de bir miktar geri çekilme olduğunu görüyoruz. Da ben zaten Eylül ayında aylar öncesinden 5000 TL'nin geleceğini söylemiştim. Kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. Altınızı satmayın. Ev, araba, arsa vesaire mücbir bir sebebiniz yoksa altınızı satmayın. Hatta para piyasası fonlarını da bundan aylar önce tavsiye etmiyorum. Artık altına dönebilirsiniz. Bir cazibesi kalmadı. Altındaki getiri para piyasası fonlarını da geçer demiştim. Netekim öyle oldu. Ons altın tarafında yılbaşından beri %45, gram altın tarafında da TL bazında %65 bir getiri elde ettik. Bunun büyük bir kısmını da geçtiğimiz 15-20 gün içerisinde elde ettik arkadaşlar. Bu yüzden kanalımızı düzenli izlemeniz sizin menfaatiniz icabıdır. Buraya kadar izleyip abone olmayan arkadaşlarıma da bu bir mesaj olsun. Abone olup günlük olarak videolarımızı izlerseniz dediğim gibi sizin menfaatinize olacaktır. 5000 TL'yi gördük. Artık hem bir düzeltme beklentimizle birlikte 6000 TL'lerin yolunun açıldığını da buradan söyleyebiliriz arkadaşlar. Darphane altın sertifikasına baktığımızda biz her ne kadar darphane altın sertifikasının çok pahalı olduğunu söylesek de şu an için de çok pahalı olduğunu söylüyorum. Ancak katıl tarafında portföyümüzü inceliyoruz biliyorsunuz. Benim portföyümü inceliyoruz. Hem de örnek bir portföy olarak onun üzerinden gidiyoruz. Geçtiğimiz günlerde %21 kar oranıyla darphane altın sertifikasından çıkmıştım. Onun akabinde yükselmeye devam etti. İşte zaten biliyorsunuz ons altında yükseldi, gram altında yükseldi. Peşi sıra darphane altın sertifikası da yükseldi. Hatta onlardan daha fazla yükseldi. Orada kardan zarar mı diyelim, öyle bir zararımız oldu. Belki de %30'a yakın bir karla olabilirdik şu an için ama olmadık. %21 bir karımız var. Kar cebe yakışır. Karımızı aldık, kenara çekildik ve farklı yönleriyle bunu değerlendirmek için bekliyorduk. Bugün birkaç adım atma ihtimalimiz var arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Yine darphane altın sertifikası almak için çok yüksek bir fiyatta olduğunu söyleyebiliriz. Eğer ki ons altında bir düzeltme gelirse çok sert bir şekilde aşağı geldiğini darphane altın sertifikasının görebilirsiniz. Nasıl ki ons altın ya da gram altından bakalım %0.78 yükselirken %2.74 yükselen bir darphane altın sertifikası varsa düşüşlerde de bunun tam tersi olacağından emin olun. Bugün darphane altın sertifikası niye bu kadar çok yükseldi? Hem borsanın kendisinde düşüşler başladı. Daha sert olabilir diye düşünen yatırımcı hisse senetlerinden çıkarak muhtemelen darphane altın sertifikasına geçmiş ve aynı zamanda da ons altın ve gram altındaki yükselişin de etkisiyle duble bir yükseliş darphane altın sertifikasını 61 lira 55 kuruşa, tam grama çevirirseniz %1'i olduğu için darphane altın sertifikası gram altının 6154 TL olmuş. Çok yüksek arkadaşlar. Yani buralar ancak düzeltmelerde değerlendirilebilecek seviyeler. Gümüşe baktığımızda gümüşte de beklentilerimiz biliyorsunuz 43 doları takip ediyoruz ons tarafında 43 doları takip ediyorduk. Şu anda da 44 dolar 29 sent, %0.50 bir yükseliş var. Şimdi de 45 doları takip ediyoruz. Onu geçerse 50 dolarlar yolculuğu başlayacak. Ama burada da aynı şekilde düzeltme beklentimiz devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yok. Gram tarafına baktığımızda gümüşte 58 lira 97 kuruş, %0.62 bir yükseliş var. Burada da 60 TL beklentimiz vardı. Düzeltme ihtimalini burada da değerlendiriyoruz. Dolar TL'de çok fazla söylenecek bir şey yok. 41 lira 40 kuruş. Her zaman söylüyoruz. Merkez Bankası istemediği sürece dolar TL kurunda bir yükseliş beklemiyoruz diyoruz. Belki de daha uzun süre bir bu seviyeler veya ufak ufak yükselen seviyeler korunabilir. Ama enflasyonun yükseldiği, Eylül ayı enflasyonunun da yüksek beklendiği bir ortamda dolar TL kuru bakalım buralarda ne kadar tutulacak, onu da merak etmiyor değilim arkadaşlar. Bitcoin tarafına baktığımızda 112.810 dolar seviyesinde olduğunu görüyorum. %0.14 bir geri çekilme var. Burada da her zaman söylüyoruz arkadaşlar, hem Bitcoin hem de altcoin'ler tarafında çok fazla güven veren durumlar söz konusu değil. Burada her zaman sert satışlar olabildiği gibi sert yükselişler de olabilir. Canımızı yakmayacak miktarlarda portföyümüzde bulundurabiliriz. Ama her zaman söylüyorum, klasik oldu. Tamamını yitirdiğinizde bile üzülmeyeceğiniz, canım sağ olsun diyebileceğiniz rakamlar olmalı. Bunu da belirtmek isterim. Bu arada Fed'in faiz indirim beklentileri piyasada ne yönde? Fed Watch'a baktığımızda Ekim ayında %91,9 oranında 25 baz puan bir faiz indirimi fiyatlanıyor. Bakalım bu akşam Powell'ın konuşmasıyla bu ne kadar değişecek, onu da o konuşmadan sonra inceleriz arkadaşlar. Evet, PMI verileri geldi biliyorsunuz. PMI verilerinden sonra isterseniz bir de ABD borsalarına bakalım. S&P %0,10 geri çekilmiş arkadaşlar. Eksi de Nasdaq %0,17 eksi de Dow Jones 0,47, %0,47 artı da tabii ki çok aşırı yükselmiş ve verilere Reaksiyon gösterebilecek seviyelere gelmişler ama çok sert bir geri çekilme yok. Ama buna rağmen yine de artık sanki yatay bir durum söz konusu olacak gibi, onu çok fazla bilemiyoruz. Yeni verilerle, belki de bu akşam Powell'ın konuşmasıyla bir şekil alacak ABD borsaları olacak arkadaşlar. Dolar endeksi tabii altın tarafını oldukça fazla destekliyor. 97,35, 96'lara yakın arkadaşlar. Yani her an 96'lar seviyesine gelebilir. Bu da ons tarafında hem altını hem de gümüşü destekler. ABD 10 yıllıkları da 4.14 seviyesinde. Toparlayacak olursak altınımızı, gümüşümüzü satmıyoruz. Düzeltme gelebilir. Alım için de çok fazla tavsiyemiz yok. Çünkü aşırı yükselişler her an kar satışlarını beraberinde getirebilir. Bu açıdan dikkatli olmakta fayda var. Altınlarımıza sahip çıkıp arkamıza yaslanıp kahvemizi içiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Çok önemli bir gelişme olursa saat 19.30'da Fed'in başkanı Powell'ın konuşmasından sonra bir video daha acil olursa bir durum yaparız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.